Selamlar, Yıldız Teknik Üniversitesi Eğitim Fakültesi tanıtımındayız. Gördüğünüz gibi Eğitim Fakültesi binaları bu şekilde. Buradan çok gidip geleceksiniz okulunuza 4 yıl boyunca. Burada birçok farklı bölüm var. Araştıranlar biliyordur. Ama ben hatırlatayım yine. Okul öncesi öğretmenliği, sınıf öğretmenliği, sosyal bilgiler öğretmenliği, Türkçe öğretmenliği, psikolojik danışma ve rehberlik, İngilizce öğretmenliği, fen bilgisi öğretmenliği, ilköğretim matematik öğretmenliği hepsi bu fakültede. Fakülte 3 tane bloktan oluşuyor. Gördüğünüz şu blok C bloğu. Eğitim fakültesi yazıyor hemen başında. Karşınızda gördüğünüz blok A blok. Hemen şu karşıda kafenin arka tarafında B blok olarak geçiyor. Dersleriniz bu üç bloğa yayılmış şekilde alabiliyorsunuz. Hani dersleriniz farklı sınıflarda oluyor bazen. Bir kafe var, Starfish. Yine banklar var burada, hani ders aralarında gelip oturabilirsiniz. Fakültemiz güzel. Gördüğünüz gibi tasarımı da şu şekilde. İç dizaynı yine şimdi göstermeye çalışacağım size. Gördüğünüz gibi. Fakültenin içi bu şekilde. Saatler var. Burada yazıyor mesela. Bodrum katta ne oldu? Zemin katta, birinci kat, ikinci kat, first, second, third floor. Floor kat demek. First floor. Birinci katta şu şu bölümler var deniliyor. Dersliklerimiz yine şu şekilde. Şu an kapalı ama normal bir amfi gibi. Küçük amfiler olur ya. O şekilde. Gördüğünüz gibi tavan kısmı cam şeklinde, yani güneş görüyor. Aydınlık. Her katta yine öğrenciler için lavabolar var. Bodrum'da sığınak var, mescit var. TÜBİTAK proje duyuruları.
Böyle. Fakültemiz bu şekilde. Böyle oturulacak yerler var. Dersleriniz başlamadan bekliyorsunuz. Asansörler var. Hemen şurada kitap okuma yeri var. Orayı da size göstereceğim. Drama sınıfı var mesela. Şurası drama sınıfı. Hemen yan taraf bilgisayar laboratuvarı. Bak. Burası drama sınıfı. Drama dersiniz olacak. Gelip burada etkinlik yapacaksınız. Mesela burası da fakültenin kütüphanesi diyebiliriz. Yani diğer kütüphaneye gitmek biraz uzun sürüyor süresi. Buraya gelip kitaplarınızla ders çalışıyorsunuz. Burada çok çalışmıştık sınavları. Buradan çalışıp hemen gidiyorduk, sınava giriyorduk. Küçük bir yer ama yine de kullanışlı. Tabii daha büyük bir yer ayarlanabilir eğer fakültede bilmiyorum. Vardır mutlaka bir oda. Bu şekilde burası. Yani yeni gelecekler burada çalışabilir veya büyük kütüphaneye gidebilirler. Okuma salonu yazıyor. Böyle. Zamanımızın değerini bilmeliyiz. Çünkü zaman çok hızlı geçiyor. Şimdi 4 sene burada okuyacağız. Bu 4 senemiz dolu dolu geçmeli. Etkinliklere katılın, kulüplere üye olun. Kendiniz bir kulüp kurun. Bunlar yapılır yani. Fakültemiz. Şu an çok sessiz, hiç kimse yok. Ağaçlar, hafif bir rüzgar, ben ve güneşli bir hava. Çayımızı alıp burada oturup içiyorduk. Sonra derse gidiyorduk. Arkadaşlarla burada sohbet ediyorduk. İşte pandemi dönemi ne kadar etkilemiş, onun şu an farkına daha iyi varıyorum. Her yer boş. Sadece alışveriş merkezleri dolu şu an. Böyle eğitim fakültesi. Şu gördüğünüz en üst katta bir kafe var. Dersten çıkıp kafe diyorum. Teras var. Orada mesela oturabiliyorsunuz. Güngören manzarası var orada. Görünüyor. Merak edenler için. <laughs> Deniz yok ama Güngören manzarası var. <laughs> Yine şurada seminer sınıfları var hemen karşıda. Şuralar. Bu şekilde eğitim fakültesi. Gelip şu banklara oturuyorsunuz. Arkadaşlarınız da geliyor. Sohbet ediyorsun. Sonra derse gidiyorsun. Dersten çıkıyorsun. Yine sohbet ediyorsun. Ama 4 yıl çok hızlı geçiyor gerçekten.
Yani zaman öyle geçmez demeyin. Dersleri alıp geçemem demeyin. Geçersiniz. Niye geçemiyorsunuz? Belki yüksek geçemezsiniz. Çalışın yeter ki. Olur yani. Buradan dediğimiz gibi dimdirek aşağı yürüdüğünüzde şey çıkıyor karşınıza. Yemekhane. Bayağı bir gittiğinizde de yine kütüphaneye gidiyorsunuz. A girişine gidiyorsunuz. Buradan bayağı uzak. Otobüse biniyorlar genelde ama yürümek isteyenler için de yürüyebilir oraya kadar. Çok hızlı yürürseniz 15 dakikaya gidebilirsiniz. Ama normalde yarım saate bulur yani. Mesafe uzun çünkü. Böyle yani özleyenler için böyle gösterebilirim size. Canlı renkler, turuncu, beyaz şekilde tasarımı yapılmış fakülte. Az kaldı okulların açılmasına. Ders kayıtlarıyla beraber tahminen en geç 1 Ekim'den sonra başlıyor derslerimiz. Arkadaşlarımızı da özledik yani. Herkese selam söylüyorum buradan. Tüm arkadaşlarımı seviyorum. Arkadaşlık güzel bir şey gerçekten. İnsanlarla sohbet etmek, konuşmak. Herkes aynı görüşte değil, farklı görüşte de olabilir. Ama yine de arkadaşız biz. Şu an şöyle bakıyorum, yol şu an boş ama anılarım canlanıyor. Buradan öğrenciler koşarak otobüsten inip geliyorlardı derslere yetişmek için. Çünkü her yerden gelen öğrenci var. Hani herkes şeyde Güngören'de oturmuyor ya da Esenler'de. Çok uzaktan gelen insanlar da var. Yeni gelecekler için şunu söyleyeyim. Mutlaka kendinizi hani yakında yapabiliyorsanız yapın. İmkanınız varsa. Bir yer ayarlayın yani. Çok önemli bir konu bu. Her şeyden önce bunu yapın yani. Ulaşım olanaklarını, kalacağınız yeri bunları ayarlamaya çalışın. Sevdiğiniz bölüm okumanız çok önemli ama bunları da yapmanız lazım. Masraflarınızı hesaplamaya çalışın. Öğrencilik zor. Hiçbir öğrenci de zengin değil diyoruz dediğim gibi.